Hepinize yeni bir günden selam olsun. Saat e, bir buçuk olmak üzere. Hava inanılmaz sıcak arkadaşlar. Çok güzel güneş var ve yirmi yedi derece sıcaklık var şu anda. Hazır Akın evdeyken ben de birazcık şöyle turlayayım istedim. Bizimkilere fırından ekmek falan alacağım. Hatta pide bulursam pide falan da almayı düşünüyorum. Akşama kalmıyor çünkü arkadaşlar. Kuyruk sıra falan oluyor. Alamıyoruz. Öyle. Sizler nasılsınız? Umarım inşallah her biriniz iyisinizdir. Ağaçlar çiçek açmış arkadaşlar. O kadar güzel ki. Mis gibi kokuyorlar valla. Akın bugün tabii ki işe gidecek de. O gitmeden azıcık yürüyüş yapmak istedim. Günlerdir evdeyim. Onun vardiyası sürekli değiştiği için, ben de sürekli evde olduğum için dışarı şöyle çıkıp hava alamadım. Biraz yürüyüş yapmak istedim. Zaten geç uyandılar. Çay falan demlemiştim. Birazdan da kahvaltı falan yaparlar. Öyle yani. Yaz erken geldi. Ama ayın on dokuzunda tekrardan bir kar bekleniyormuş. Buralara yağacak gibime duruyor. İnternette öyle yazıyor ama hadi bakalım. Gerçi o annem aradı. Telefonu kapatmak zorunda kaldım. Çok sıcak arkadaşlar. İnanılmaz bir sıcak var. Yandım vallahi, bir de mont giydim üstüme. Size ağaçları göstereceğim şimdi. Bakın bembeyaz çiçek açmışlar. Fırınımız şurada hemen. Şu beyaz arabanın arkası. Dönüşte oradan ekmeğimi, pidemi de alırım. Ay.
Gölgeden gölgeden yürümeye çalışıyorum ama güneş yakıyor. Hadi bakalım evde görüşürüz artık. Bu kadar gezmek yeter.
Çek, içeri de çek, içeri de.
Ha?
Bak şuna, bak şuna, şuna, şuna.
Dur netleştirmem lazım onu ama.
Heh.
Oo, mis mis.
Bu tarafa gel, bu tarafa gel, daha iyi çekelim şöyle.
Bu sıcakta da ne güzel çalışılıyor değil mi?
Evet, çok güzel oluyor.
<laughs>
Şuradan daha iyi çekelim. Şöyle. Bak pide içi, içi.
Çok güzel maşallah.
Şuna, pide görünüyor.
Şöyle. Evet. İki ekmek bir pide.
Evet. Şöyle pidelerimiz.
Hayırlısıyla bu sene Ramazan'da görmek nasip oldu.
Pidelerimiz şöyle.
Amin. Seneye inşallah. Pidelerimiz şöyle <laughs> reklam yapıyoruz.
Evet, pidelerimiz böyle. Böyle pidelerimiz. Evet.
Evet çok güzel. Elinize emeğinize sağlık. Evet, dönüş yoluna girdim. Fırına uğradım arkadaşlar. Tazecik ekmek ve pide aldım. Vallahi eve gideyim. İlk işim e, duşa girmek olacak. Çok aşırı terledim. Bir de mont giydim üstüme. Hemen eve gidip bir an önce duşa girmek istiyorum. Vıcık vıcık oldum vallahi. Bu güzel havaları özledik tabii ki. Ama bu mevsimde değil, her şey mevsiminde güzel. Hadi bakalım gidelim artık. Çok şükür mutfaktayım arkadaşlar. Daha yeni giriyorum mutfağa yani. Hemen bulaşıklarım var, onları halledeceğim. Ondan sonra e, katlanacak bir dünya çamaşırım var. İki gündür biriktiler. Onları hemen halledeyim. Sonra eve süpürge tutacağım. E, iki gündür e, video koyamadım. Rahatsızdım arkadaşlar. Biraz böyle dedim kendimi toparlayayım. Hem yürüyüş yapayım, sabah sabah açılayım ama inşallah ilerleyen saatlerde yine hastalık rahatsız etmez yani. Oy. Yarın da e, gün boyu dışarıda olacağız. Badeciyi şeye götüreceğiz. Nereydi kız orası?
Oyun parkı.
Oyun.
Belediyenin kurduğu oyun parkı.
Evet, belediyenin kurduğu atlı karıncalar vardı ya, geçen gitmiştik. Yarın da babası izinli, izinliyken götürelim dedi.
Evet. Atlı karınca üç kere binebilirdim. O arabaya da bir kere bineceğim çünkü babamla almıştım.
Tamam, binersin. Bir de şey işte, ayakkabı falan bakacağız Bade suya. Ayakları çabucacık büyük geliyor vallahi. Hem spor tarzı hem böyle yazlık giymesi için.
Bayram da geliyor zaten. Onu da aradan çıkartayım diyorum. Anneannesi de elbise almış Badeci'ye. Safranbolu'dan böyle çantalı çok güzel yeşil bir cicili elbise almış. Bayramda giysin diye. Bayramlığı da anneannemizden kaptık. Dedik ayakkabıyı da biz alalım. Daha çamaşır, çorap bir şeyler alınacak tabii Bade'ye. Daha.
Yarın mı alacağız, yarın mı alacağız, yarın mı alacağız?
Evet, tabii yarın alacağız kızım.
Bugün alalım.
Bugün alamayız. Baban izinli yarın. Öyle ben neyse şuraları bir toparlayayım arkadaşlar. Gün içinde zaten bolca görüşeceğiz bakalım. Şöyle Badeci'ye hemen mis gibi tarhana çorbası yapıyorum arkadaşlar. Afiyet bal şifa olsun. Yanına da bir salata yaparım iftara. Ben zaten çorba salatayla doyuyorum arkadaşlar. Badecik karnını doyursun, o bana yeter. Evet, biz şimdi nereye gidiyoruz?
Dur dur. Tam durabilirsin bekliyorum.
<laughs>
Çıkamadı.
Hava,
Alttakinde dünya var. Dünya bana doğru gitmiş.
hava çok güzel arkadaşlar.
Yani tam
Biz Bade ile nereye gidiyoruz? Şok markete gidiyoruz.
yukarıdaki şaka. Bir de ben bir şey söyleyeyim. Üstüm tam havaya göre.
Çok sıcak hava değil mi?
Evet.
Şimdi Badeci'ye ne alacağız?
Tam havaya göre.
Suyunu alacağız. İçme suyu. Bir de istediklerini alacağız. Hadi bakalım.
Bay bay. Evet sana
Tamam al bakalım hadi. Bekle birazcık anneciğim, kessinler.
Anne bana bir tane şu bardaktan alsana.
Hayır anneciğim hadi.
Hayır, etkinlik yapacağım.
Evde bardak dolu. Hayır. Haydi suyumuzu alalım. İlk önce. Bade bekler misin burada?
Karpuzlu içecek alsana bana.
Bir tane şu beşliklerini alacağız da. Açmam lazım. Kağıt helva aldın değil mi? Hadi anneciğim al da. Valla bugün çok yoruldum. Duracak halim yok.
Dur, dur.
Beğenemedi şeker.
Kımıldama. Kımıldama.
Bu neyliymiş? Çikolatalı. Nesle damak. Badeciğim çikolatanı al. Ondan sonra da gidelim anneciğim. Ne aldın bakayım? Onu mu aldın?
Bunu hiç sevmem.
Ha? O neyli bakayım? Onlar iki çeşit ama Bade. Bu mavili. Bak bir de yeşillisi var orada. Baharatlısı var. Şu.
Ben alacağım yani. Fotoğrafını seviyorum.
Ben bu daha çok.
Evet arkadaşlar, en son sizi markette bıraktık. Marketten Badeciğin istediklerini aldık. Sonra eve geldik. İftar vaktiydi. İftardı, çaydı derken malum bu saat oldu. Yine çok fazla bir şey çekemedim ama çektiklerimi inşallah beğenirsiniz. Böyle gün içinde neler yaptıysam onu paylaştım sizlerle. Hatta az önce canlı yayın yaptım. Az önce kapattım. Umarım bu videomu da keyifle izlersiniz. Bu aralar halsizim arkadaşlar. İki gündür video koyamıyorum o yüzden. Ee, kendimi toparladığım zaman inşallah güzel bir video sizlerle birlikte olacak arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Yarın kısmetse görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın.